Selamünaleyküm değerli dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yaptım? Hep birlikte izleyelim. Öncelikle randevum vardı, göz doktoruna, hastaneye gittim. Dün tahlil yapmıştım, sonuçları göstermeye gittim. İlaçlarımı yazdırdım, aldım. Hastaneden. İşlerimi bitirdim. Eve geldim, gitmeden önce de yapmıştım. Etimi kavurmuştum. Yemeğim hazır sayılır. Hastane çok kalabalık. Allah kimseyi düşürmesin, ölmesin, ilaç olmasın. Üşütmüşüm. Sesimden de belli oluyor. Düzelmedim. Altı almaya başladım. Yürümekten, nefes almaktan biraz zor. Sesimden belli oluyor. Çok kalabalık hastane. Alt kat orası. Orada röntgen çektim. Tahlil
Nazan Tekçakar, lütfen odaya gelin.
Çok uzaktayım. Ha, asansörler burada.
Hastaneye gittiğim zaman kendi haline şükrediyorum. Beterin beteri varmış. Allah daha beterinden saklasın. Herkesi bizi de. Evet. Hastanenin dışına çıktım.
Arabaya doğru ilerliyorum. Eve geldim. Etim kavrulmuştu, pişmişti. Biraz yağ koyup tekrar kavuruyorum. Tereyağı koydum. Bugün de bu şekilde olsun dedim. Ve tereyağdan sürüyorum. Çok az bir salça, domates salçası. Onu da iyice kavuruyorum. Yemeğim hazır sayılır. Karabiber ilave ediyorum. Salça iyice kavrulsun. Suyunu ilave ettim. Bu bizim yöresel yemeğimiz. Bunu pilav yapacağız bundan. Bir de yanına bamya yemeği. Bunu sabah yaptım da öyle gittim hastaneye. Daha önce videomda var tarif. Tabii onlar iriydi, bunlar küçük bamya. 4 diş sarımsak soydum. O suya ilave edeceğim. Bir de pilava da biraz ilave edeceğim. Yarısını tirit diyoruz. Trite ilave ettim. Çok sevdiğimiz bir yemek. Evet, sonra pilavımı yapıyorum. Bulgur pilavı. Tereyağı sonradan koydum. İyice kavurdum. Suyunu ilave ediyorum. Ben suyunu göz kararı koydum. Tuzunu ekledim. Kalan sarımsağı da oraya ilave edelim.
Tavuklu da oluyor bu pilav. Tavuklu daha güzel oluyor. Ama köy tavuğu olması lazım. Evet, acıktım. Kendime biraz yemek doldurayım. Hastane dönüşü acıkıyor insan. Kaynattığım tiritten pilavın üstüne döküyorum. Çok lezzetli oluyor. Bir deneyin. Yapmanızı ısrarla tavsiye ederim. Bir ana yemek. Bamya yanına isterseniz salata, cacık, çorba, her şey gider. Bana bu kadar yeter. Ekmeksiz bunu yiyeceğim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.